Okulumuz çok uzak baba. Ayakkabım ayağımı acıtıyor.
Yenisini alırız.
Karnımız da aç kaldı. Annem beslenmemize ekmeği çok az koymuş.
O kadar ekmek vardı evde.
Okuldan burası tam 2 saat çekiyor hanım. Yarın sabah ezanıyla kalkmamız lazım.
Uyanırız.
600 liralık maratonu kazandım, akşama Allah kerim.
Toroslar. Toroslar, Türkiye'nin güneyinde bir baştan bir başa uzanan sıra dağlardır. Batıda Dalaman Çayı Vadisi'nden başlar, doğuda İran ve Irak sınırlarından ötelere taşar. Toroslar kimi yerde tek sıra olarak görülür. Kimi yerde ise paralel sıralar meydana getirmiştir. Toros dağları üç bölüme ayrılır. Batı Torosların doğu sınırı Alanya ile Tuğla.
Geç içeri, geç, geç şöyle, geç, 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 geç! Ömrümde böyle rezalet görmedim.
Ne var müdür bey?
Daha ne olsun, sizin sınıfın talebeleri okulu, dersi, her şeyi bırakmışlar, bodrumda sokak köpeği besliyorlar. Haberiniz var mı?
Evet var.
Anlamadım.
Ben izin verdim.
Olmaz, veremezsiniz. Okulumda sokak köpeği barındıramam. Kudurursa başıma gelecekleri düşünün bir kere.
Merak etmeyin, kudurmayacak. Hemen veterinere götürüp aşısını yaptıracağım.
Hayır, bu işi unutun.
Ben rica ediyorum. Bütün sınıf onu çok sevdi, lütfen.
Deli bir tane değil ki. Hıh.
Kuduz aşısı tamam. 15 gün sonra parvovirüs ve gençlik aşıları için gelmeniz lazım.
Geliriz.
Ha, geceleri biraz ateşi çıkabilir. Sütüne kırıp bir aspirin karıştırırsanız bir şeyciği kalmaz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Köpeğinize isim koydunuz mu?
Hayır öğretmenim, koymadık.
Garip olsun mu öğretmenim?
Olsun. Ama garibi sevginizle mutlu etmek size düşüyor. Süleyman Efendi, sana emanet.
Hiç merak etmeyin Hüsnü Hoca. Ona gözüm gibi bakarım. Hem geceleri bana arkadaşlık eder.